Avokado çekirdeğinin hiç bilmediğiniz yedi faydası. Avokado çekirdeği, avokado meyvesini ikiye ayırdığınızda karşınıza çıkan iri taneli çekirdektir. İlk defa görenler bu çekirdeğin epey büyük olduğunu düşünebilir. Tropik esintilerden bir meyve olan avokado hem çekirdeği hem yağı hem de meyvesi ile güçlü bir şifa kaynağıdır.
Ekonomik değeri yüksek olarak
Olarak bilinen bu meyve, tam mevsiminde oldukça uygun rakamlardan satılmaktadır. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Cildin yenilenmesini sağlar. Avokado çekirdeğini toz haline getirip cilt bakımında kullanabilirsiniz. Bu şekilde sonucunda cildinize sağlık kazandırmanız mümkündür.
şekilde uygulama
Avokado çekirdeği ile ölü hücreleri temizleyip yeni hücre oluşumunu desteklemiş olursunuz. Gözenekler sıkılaşacağı için sivilce oluşumuna da yer vermezsiniz. Cilt lekelerini zamanla kaybedip daha canlı ve sağlıklı bir görünüme kavuşabilirsiniz. Cildin ihtiyaç duyduğu antioksidan mineraller, avokado çekirdeğinde sizin için saklı.
E vitamini ve
Cilt, saç, göz sağlığı avokado çekirdeğinden sorulacak. Kötü kolesterolü düşürür. Tekli doymamış yağlar açısından zengin olan avokado çekirdeği, kolesterol seviyesini sağlıklı düzeye getirir.
L D L seviyesini en iyi rakama ulaştı.
Kalp sağlığını korur. Kalp hastalıklarından uzak kalmak ve daha sağlıklı bir ömür sürmek için, avokado çekirdeklerini değerlendirmeniz önerilir. Kan basıncını düzenleme görevine sahip avokado çekirdeği ile daha sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. İltihapları temizler. Avokado çekirdeği sayesinde iltihap ve etkilerinden kurtulabilirsiniz. Eklem iltihaplarında yaşanan ağrıları yine bu çekirdeğin gücü ile sonlandırabilirsiniz. İltihap temizleme konusunda güçlü olan avokado çekirdeği, vücudu temizleyen ve sağlık katan bir madde olarak bilinmektedir. Cildinde yoğun sivilce olan kişiler için de etkili olan avokado çekirdeği, iltihapları bedeninizden kısa sürede uzaklaştıracaktır. Saça canlılık kazandırır. Avokado çekirdeği artık saç bakımında da uzmanlaşıyor. Saçlara canlılık kazandırmak ve güçlendirmek için avokado çekirdeğini kullanabilirsiniz. Toz haliyle saçların ihtiyacı olan mineralleri kazandıran avokado çekirdeği, dökülme ve kopma gibi saç sorunlarının önüne geçmektedir. Aynı zamanda avokado çekirdeği yağı ile de saçlarınıza düzenli olarak bakım uygulayabilirsiniz. Daha genç ve parlak ciltler. Cilt ve saç bakımında uzman olan avokado çekirdeği, sizin her zaman daha genç görünmenizi sağlayacak.
B vitaminleri
Sayesinde hücre yenilenmesine destek olan avokado çekirdeği, yaşlanma etkilerini erteler. Göz kenarlarında oluşan kırışıklık gibi istenmeyen durumları, avokado çekirdeği ile giderebilirsiniz. Etkilerini görmek için çekirdekleri saklamanız ve maskelerde kullanmanız gerekiyor. Bağırsak florasını korur. Avokado çekirdeğinde bolca lif yer alır. Lifler ise sağlıklı bağırsakların habercisidir. Çekirdeğinde daha çok çözünür lif olması, bu çekirdeğin daha da faydalı hale gelmesini sağlamaktadır. Toz olarak tüketilmesi uygun olan avokado çekirdeği ile kabızlık problemini maziye karıştırabilirsiniz. Mutlu bağırsaklar ile tüm vücut fonksiyonlarınız verimli çalışacaktır. Kolon kanserine bitkisel çözüm aradığınızda, artık avokado çekirdeklerini çöpe atmayacağınızı hatırlayabilirsiniz. Kilo verme sürecini hızlandırır. Avokado çekirdeğinde çözünür lif, E vitamini, C vitamini ve antioksidan mineraller yer alır.
Bu özelliği ile diyet
Beslenmesinde önemli bir yer hak eder.
Bar.
Bağırsakların aktif çalışmasını destekleyen bu maddeler sayesinde ödem ve şişlik gibi durumlar ortadan kalkar. Doğal yağ kaynağı olma özelliği ile trans yağlardan sizi uzak tutar. Avokado çekirdeğini tükettiğinizde, yağ yakımını hızlandırabilirsiniz. Lifler sayesinde tokluk hissi de vereceği için, yiyeceklerinizde kullanarak daha uzun süre tok kalabilirsiniz. Diyet beslenmesinde avokado çekirdeğini, öğüterek kullanmanız önerilir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuz.
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.